Güzel bir günden merhabalar hepinize. Şimdi öncelikle şuradaki abimize, ablamıza bir gelelim. Bakın Lady Marpi. Buna bir kere tıklıyoruz. Üsttekine tıklıyoruz. Buna tıklıyoruz. Bize bir tane havuç veriyor. Biz bu havucu alıyoruz. Bildiğiniz havuç. Havuç yani. Gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Tabii ki bilenler vardır arkadaşlar. Ama bilmeyen de olabilir. Ben bilmiyordum mesela. Buna tıklıyoruz. Hop hop diyoruz. Bize bir şey veriyor. Buradan pot verdi en azından. Başka şeyler de çıkabiliyormuş. Bir tane item var. 1 GB'lik bir itemmiş. O da çıkabiliyormuş. Ne olduğunu tam bilmiyorum. Bunu da bilin. Yapın yani. Ne kaybederiz ki? Her gün yapalım bunu. Videoya böyle bir giriş yapmak istedim. 22. video başlıyor. İyi seyirler dilerim. Birlemeyi açmadı. Açmayı unutmuş arkadaş. Şöyle aramıza dalan bir varıyor arkadaş var. Onu bir keselim. Öyle dalınmaz dostum. Böyle Aygır kardeşe birlemeye atmasını söylememiz lazım. Bu buraya niye tıkandı? Böyle partimize öncülük edeceğiz önden önden. Çok güzel 10K be. Çok güzel 10K. 10K çok güzeldi. Kalkan çok geç taktık, fark ettim. Magesi iyi çekti. Böyle yazacağım. Bir türlü aklım onda aygır. Birleme aç. Böyle varıyor arkadaşa doğru girelim. Güzel, onu düşürdük. Birleme olmadığı için birleme geldiğine göre hop. Presti de keselim. Güzel güzel güzel. Şuradan şöyle bu arkadaşı da temizledik mi? Öl artık. O da öldü. Age'yi de temizleyelim. Niye hiç kiralamadık biz? Raptor'u takalım biraz. Hop. Evet. Demek ki Raptor'u takınca <laughs> alıyormuşuz. Bak karşı taraf savaşıyor, yılmıyor diyecektim. Karşı taraf çıkmış oyundan yarısı. Burayı da kazandık. BDW gire gire şeyi de açmaya başladık. Ha bakın 90 def içinde 85. Bunları açayım ben aslında ya. 100 def açılana kadar. 90 defle idare ederiz. Sıkıntı yok. Öncelikle minolardan birini sattım. Diğerini de satacağım. Niyesini göreceğiz hep beraber. Şimdi söylemiyorum.
Üstümde şu şeller birikti. Onları kırmak istiyorum. Bankada yer kaplıyor. Bu bankayı zaten niye 8 tane yapmışlar ki yer? Yani nedir zorun yani? Yap 15 tane yap da rahat edelim. Şimdi ablam MS'yi kırdırmayalım. Kırdıralım bakalım hop. Burada DC Play'e geçmek gerekiyor mu? Drop diyor. Drop rate. Burada dropluk bir şey yok. Dropluk bir şey yok. Bizi kandırma. Bize ver bakalım güzel şeyler. Hadi. Ne diyor? Ne diyor bu? Niye kırdırmıyor? Artı bir shell kırdırılmıyor mu? Kırdırıl. Arada R'leri de söyleyemiyorum. Oğlum ne oluyor lan? Paralı mı bu? Ha, para istiyormuş lan. Para yok üstümüzde. Aga her şey mi paralı bu oyunda ya? Allah Allah. Çektim paramızı. 7M geldim. Devam edelim. Bunun para aldığını bilmiyordum gerçekten. Aa bak evet bu çıktı. Refined. Bu para ediyor. Ediyor. 2M falan ediyor. Güzel. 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 Abi şans inanacağız ya. Vallahi bak bu aralar gerçekten bu ne? 7 shell. Bak 7 shell'den güzel bir şey atması lazım. Şunu bir gold coin atsam bir şey atsam bize ne olurdu ya? Hop. Çok şükür. Çok şükür. Sıkıntı yok. Çok şükür. Bence güzel geldi. Çok şükür diyorum. Şu geldi çünkü. En azından bir tane de olsa bir tanedir. Paradır da. Ah bak şunlardan da geldi. Güzel. Bunlardan zaten lazım. NP kasıyoruz. Evet beyler şunlar üstümde ne işe yarıyor bilmiyorum. Ben köpeğe buff atıyor sanıyordum. Ama bunlar bir işe yarıyormuş. Şimdi Cesur Bey bize anlatacak Şarkali.
Şimdi aslında bunlar köpeğe işe yaramıyor.
Buyurun.
Bizzat köpeği taşıyan biz olduğumuz için bize ayrıyetten buff sağlıyor. Bunların her birinin nasıl söylenir ona? Türkçesi aklıma gelmedi ama özellikleri ayrı. Bu özellikleri tek tek köpek olarak veriyoruz.
Tamam.
Ardından köpeğe taktığımız her bir buff'ı da kendi üzerimize bizim üzerimizde işliyor onlar da. Atak var, defans var ve HP olan var yanlış bilmiyorsam.
Tamam.
Eksik söylemiş de olabilirim.
HP, defans, atak. İki tane atak var. Biri bir günlük. Bunu koyalım.
Hı hı.
30 günlük.
Şimdi ilk önce kırdırmaya gitmemiz lazım bunları.
Şimdi köpeğe çıkaracağız herhalde.
Köpeği aldığımız yere tekrar gidelim.
Nerede? Evet buna geldik.
Use Voucher diyelim.
Evet.
Buradan User Buff Pet Scroll var. Evet. HP'yi kıralım.
Oo,
Burada zaten tek tek hepsini gösteriyor. HP'si var. HP artı 200 veriyor. 30 günlük olarak. Evet.
güzel.
Aynı.
Hepsini takabiliyor musun?
Tabii tabii.
Çok iyi. 20 defense veriyor.
Evet.
Ve 5 atak dedi, %5 değil.
Yok, normal 5. Düz 5.
Tamam.
Şimdi köpeği çıkartalım.
Köpek çık bakalım. Peynir gel.
<laughs>
Peynir benim köpeğim. Öyle bir espri yaptık da. Evet, şimdi P'ye basıp galiba buraya mı koyuyoruz?
Evet. Item kısmını dolduruyoruz onları. Mesela şu an kendi şeyinden de çıkartıp HP'nin arttığını 200 görebilirsin.
Bana. Evet. Evet, arttı. Vay be. Şimdi köpek, daha köpek işimiz yok.
Silsen de üstünde kalıyor standart olarak. Bir problem yok.
Tamam. Köpeği çıkartmıyoruz ama değil mi?
Evet. Köpek üstümüzde.
Burada duracak. Anladım. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Ben teşekkür ederim.
Bu kardeşiniz ne yaptı? Bu kardeşiniz Minoları sattı. Evet, Minolar satıldı. 8 Raptor da satıldı. Ne yaptık? Gittim 2 tane Opal aldım. Niye böyle bir şey yaptım? Ya bu seri yarım elit serisi. Bizim amacımız büyük elit olmak. Warrior'da da elit item, küpe, opal, erniktir biliyorsunuz. Aynı zamanda Priest'imizde de kullanabileceğimiz bir item. Şimdi bankamızda da Raptor'u da sattığımız için şöyle bir paramız, 880'en bir paramız var. 2 GB'de bir alacağımız var. Arkadaşıma demin verdim. Yani buradan Opal Ernik artı bir paramız çıkıyor. Biz şöyle yapalım. Opal Erniklerimizi artı birleyelim bir tanesini. Diğerine old takarız. Sıkıntı yok. O süre zarfında 7 quest bizi idare etsin. Quest bizi idare ettikten sonra silah işine o zaman bakarız. Opal'i tekrar bir tanesini daha birlemeye gidebiliriz. Yanına başka bir item koyabiliriz. Bakarız ona göre. Yani şimdilik durum böyle. Opal biliyorsunuz yani Warrior'un takısı Opal'dir. Son itemi Opal'dir. Biz de yavaş yavaş Opal'leri alalım. Şimdi Minolar 3 olacak. Minolar 3 olunca olmaz o iş. Biz direkt Opal'den başlayalım. Opal'leri üçlemeye doğru götürelim sevgili dostlar. MS'yi de çok sevdim. Gerçekten PK'de mük oluyor. Çok güzel oluyor. Pataküt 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 vuruyoruz. Bankada da bu arada pardon şu itemleri satmayacağım. Bir süre bunları şunları şöyle çekeyim. Bu nedir? Bunun burada ne işi var? Bunları atalım şöyle. Bir süre biriktireceğim. Bu ne? Bunları bir süre biriktirelim. Onları da toplu bir şekilde satarız daha sonrasında. Pek de hızlı olmayan bir şekilde geldik. Gerçi çok da kötü değilmiş. 58. dakikadayız. Şöyle belki PK olur hesabına var flash'ımızı basalım. NP kasıyoruz çünkü NP'miz de 300K'ya yaklaşmış. Evet, devamımıza başlayalım önceden. Bu arada partimizde DB var iki tane. CC'miz yok. Nasıl bir sonuca varacağız hiç bilmiyorum.
Evet, 5-5 geldi dememle beraber şöyle kalkanla oynayacağım. Şu üstümü boşaltmayı hep unutuyorum ya. 9 shell 9 çitin çok da önemli değil derken gördük ebemizin şeyini. Takım SC bastı. Ben bir şöyle deneyeceğim. Denedikten sonra karar vereceğiz SC basalım mı basmayalım mı diye. Warrior'ı düşüremedik. Şöyle şu arkadaşa doğru Z'den direkt yüklendim. Kesemedik. Omnis birlemeyi ben mi göremiyorum yoksa atmıyorlar mı onu da anlamış değilim. Birden fazla mageleri var. Evet, o biraz sıkıntı. Birleme nerede sevgili dostlar? JR'de mage gerçekten fazlasıyla önemli. Ulaşamıyoruz abi. Warrior'ı ver abi. Ver 9 çitim 9 çitim bize sökmez. Ver şunu. Karşı taraf çıktı. Ben pek efektif oynayamadım. Farkındayım. Biraz kafam karışık böyle. Biraz sıkıntılıyım. Stresliyim. Nabzım yükseldi. Böyle bir kendimde duramadım. Kusura bakmayın. Ama bu geri dönüş için gerçekten bu takımı tebrik etmek istiyorum. CC'miz olmamasına rağmen karşı tarafı güzel zorladık. Takıma helal olsun. Dostlar, geldik yine Anvil'in başına. Yani gerçekten elimdeki silahın yanması beni fazlasıyla ürkütür. Quest 7'nin şu an yetmeyeceğini biliyorum bize. Gruptaki arkadaşlarım da zaten bunu söylediler. Daha iyi bir silah lazım. Çünkü Warrior'u atağını silah arttırıyor. Lakin ben hep Opal'imin artı 1 olmasını isterdim. O yüzden paramı Opal'e yatırdım şu an. 3 GB paramız kaldı. Kalan parayla Opalleri artı 1 yapıyoruz. 3 tane opalimiz var. Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve opallerin birimiz hayırlı uğurlu olsun. Yanına da old opal koyarız bir tane. Şimdi şöyledir ki yandan Priest'te oynadığımız için bizim için Warrior'umuzun eline takacağımız silah önemli. Yani şu anda biz Warrior'umuzun eline bir Raptor'dur, işte 9 Glaive'dir vesaire bir şey takarsak Priest'imiz bundan faydalanamayacak. Elindeki silah da tabii ki bunu kurtarmıyor. Artı 6 MS. Lakin bu MS'yi artı 7'ye geçirebilirsek eğer Warrior'umuza bir özgürlük doğar. Ve item elimize, yani item seçme konusunda seçeneklerimiz artar. Eğer 7'ye geçerse, ki umarım 7'ye geçecek. 3'e girdim. Sıra bekledim hatta biraz. Öyle hissettim. Umarım geçer. Elimizden çıkarmadık. Geçerse, yani geçmezse item alırken elimize yani Priest'inde takabileceği bir item alacağız. Onu da Iron Impact diye düşünüyorum. Iron Impact 9. Şaka yaptım. 9 bizim neyimize? Yani ben 9 öyle bir şey yapamam da 8 alırız. Belki rap'ten yürütürüz. Onu da yapmayız. Gerçi 8 alırız. 8 Iron Impact ya da HEPA X Iron Impact falan o tarz bir şey buluruz uyguna. Ya da para biriktiririz. Öyle bir şeyler yaparız. Ben inşallah diyorum. Geçer diyorum. Yani çünkü bu quest silahı 172 atak, 7 STR, 7 health bizim Priest'imize hayli ile yetecek bir silah. Yani geçsin. Lütfen geçsin. İçimden neyse ki 3, 2, 3 geçti. Aslında bilmiyorum yani ama öyle geçti içimden. İnanarak basmak istiyorum. Bunun 7 olması beni mutlu edecek. Öyle çıldırmayacağım şu an. Önceki videoda da çok sevindim diye bir arkadaşımız yorum yapmış. Demiş ki işte çok abartı buldum falan. Ya ben öyle şeylerden mutlu olan bir insanım. Yani adamlar görüyorsunuz gidiyorlar artı 9 item basıyor, artı 10 item basıyor, gülüyor geçiyor ama yani bizim öyle 50 tane itemimiz yok. Yani benim bir tane quest'im var. Artı 7 olmuş yani tabii ki sevineceğim yani. Ne demek yani? Yani neyse bir şey demiyorum. Bu itemi de artı 7 yapıyorum. Ve yolumuza bakıyoruz. Ya Allah'ım sen ya Ya çok çok güzel. Çok güzel. Allah'ım şükürler olsun ya. Arkadaşlar, beyler, hanımlar, beyler, bakın sizden bir ricam var. Ben hayatım boyunca annem bana gelip derdi ki oğlum olumlama yap. Oğlum güzel enerji ver. Oğlum kötü enerji verme, kötü şeyler düşünme, hep iyisini düşün. Ben annemi hiç dinlemezdim. Ama son bir sene önce başıma bir kaza geldi. Ondan sonra ben annemi dinlemeye başladım. Gerçekten iyi enerjiler vermeye başladım. Hem hastalığım düzeldi hem de gerçekten hayatımdaki, nasıl söyleyeyim, şansım mı arttı diyeyim. Yani güzel şeyler olmaya başladı. Ya inanamıyorum ya. Çok mutluyum şu anda. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi ya çok güzel. Bunu hiçbir şekilde basmayacağız. Bu bizim elimizde kalacak. Tabii ki var yorumuzu artık dilediğimiz silahı alabiliriz. Yazın yorumlara, deyin ki şunu alalım, bunu alalım. Bazı arkadaşlar şey yazmış, hani yorumları okudum. İşte 9 rap, 9 Iron Impact falan zar surt al. Ben öyle alamam beyler. Yani benim öyle bir imkanım yok. Buradan GB biriktireceğiz. Bir şeyler yapacağız. O şekilde alabileceğiz. İtem basma işine de yani ben çok sıcak bakmıyorum. Eskiden çok item basma işi yapıyorduk. Çok zarara girdik. Benim cebimde altın kesem yok. Gidip 9 şeye ben 55-60 bin lira para veremem. Buradan beraber yapacağız. Beraber farm atacağız.
Adam diyor ki bak sana, adam diyor ki sana bak sana skill vermişim diyor. Bu skill diyor 10 saniye. Ama diyor bana biraz para verirsen bunu 20'ye çıkartırım. <laughs> Ne bu item peki?
TPSC.
Hayır.
Durat.
Durat.
Durat. Amına.
Ha.
Şimdi adama vermiş olduğu skill'i daha fazla kullanmak için adama para veriyoruz amına.
Abi dur.
Hareketliyken atılmıyor mu bu skill?
He?
Evet.
Nasıl hareket ediyor?
Durat ya.
Ya üf, sikeyim seni.
Ay.
Of.
Of.
Senin Allah seni <laughs> bir şey diyemiyorum.
Oğlum hamile kadın duysaydı onu vallahi bebeğini düşürmüş.
Böyle bir şey olamaz ya.
Allah ben midem bulandı.
Evet, yine maalesef ki potlarımız azaldı. Cam potumuz da azalmış. Mana potumuz zaten 87 tane kalmış. Yani bunlar çok çabuk bitiyor ya. Mecbur alacağız. Şöyle bir 3000 tane 16M. Vay be. Fullleyelim yine yani. Benzini araba kullanmak gibi. Benzin deposu fulllemek gibi. Fulle abi. Hop. Fulle abi. Buradan da 3000 tane daha fulle. Ya ne bileyim, çok bana mı pahalı geliyor? Gerçekten pahalı mı? 1500 tane de üstümüze alalım. Aldık da cam potunu nereye aldık koyacağız?
Şöyle 1000 tane koyalım. Cam potu yeter mi? Yetmez değil mi? Şöyle bir 700 tane alır mıyız üstümüze? Tamam. Evet, bu 36 M kaldı. Onu uf, çok para gitti be. Nasıl yapacağız bu işi? Ha, bu kadar. Şu anlık yeter diyelim. 34 M'imiz kaldı. Şöyle gidip 30 M'ini bankaya koyalım. Bankada 230 M kalmış oldu. Paranın artması lazımken gide gide <laughs> azalıyor. Kapanışımızı prestimizle yapalım. Twitch yayınlarına başladım. Twitch hesabımı alttaki açıklamaya bırakıyorum. Takip ederseniz sevinirim. PK'ları buraya koymuyorum. PK'ları oradan izleyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. 23. bölümde görüşmek üzere.